Herkese merhaba, ben Kripto Fatih. Her zamanki gibi para kazandırabileceğim etkinlikleri duyurmaya çalışıyorum elimden geldiğince, biliyorsunuz. Şimdi de Bybit Türkiye'nin bir etkinliği daha var. Dileyenler videoyu sonuna kadar izleyip bu etkinlikten güzel gelirler elde edebilirler. Çünkü havadan risksiz bedava bir kazanç söz konusu. Gelin birlikte inceleyelim. Milyonerlerin yolu devam ediyor. Tam 100 milyon TL değerinde bir ödül havuzu söz konusu. Zaten bu etkinliğin linkini videonun altına bırakacağım. Oradan siz de inceleyebilirsiniz ama gelin burada birlikte birazcık bakalım. İki farklı etkinliğimiz var. Birinci etkinlik ilk defa kayıt olacaklar için. Yani Bybit TR üyeliğiniz yoksa aşağıdaki hemen katıl butonu var burada, görüyorsunuz mouse'umun imlecinden. Buradan katılıyoruz. Ardından minimum, yani isterseniz Türk lirası yatırın, isterseniz dilediğiniz bir kripto üzerinden yatırım yapın. Minimum 2,5 dolar değerinde olacak. Yani Türk lirası bazında 105 lira falan yapıyor herhalde. TL ya da USDT fark etmez. İstediğiniz kripto paradan yatırım yapıyorsunuz. Ardından 7 dolar kazanıyorsunuz. Ödül 2'de ise kripto varlık cinsinde yatırım yaparsak, buranın altını çiziyorum. TL değil bakın. Kripto varlık cinsinde başka bir borsadan gönderim yaparsak minimum 100 dolar değerinde 20 dolar kazanıyoruz. Türk lirası ile minimum 100 dolar değerinde bir yatırım yaparsak da 25 dolar kazanıyoruz. Burada şöyle bir detay var. İster ödül 1, ister ödül 2, ister ödül 3'ü değerlendirebiliyorsunuz. Üçünü aynı anda alamıyorsunuz. Yani 25, 20, 7 daha 52 dolar kazanmıyorsunuz. En fazla 25 dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Burada zaten havadan bir kazanç söz konusu olduğu için, risk söz konusu olmadığı için 25 dolar da gayet ideal bir rakam. Diğer bir etkinliğimiz ise yeni kaydolanlara değil, Bybit TR'ye kayıt olmuş, daha önce kimliğini doğrulamış, etkinlik öncesinde hesap açmış kişileri ilgilendiriyor. Onlar da bu etkinliğe katılabiliyor. Neymiş bu etkinliğimiz? Etkinlik boyunca yaptığınız hacimin karşılığında ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin spotta al sat yaptınız, 10.000 dolarlık bir hacim yaptınız, 5 dolar ödül kazanıyorsunuz. 25.000 dolara 10 dolar gibi. Maksimum limitiniz ise 100 milyon dolar. 100 milyon dolar hacime ulaştığınızda 20.000 dolar ödül alabiliyorsunuz. Bu etkinlik tarihi 31 Ekim'e kadar sürüyor. Türkiye saatiyle saat 18'e kadar. Kampanya başlangıç tarihi ise 15 Eylül'dü. 15 Eylül'den önce gerçekleşen işlem hacimleri kampanya dahiline dikkate alınmıyor gördüğünüz gibi. Ödüllerin hepsi USDT olarak hesaplara yatırılacak. Yine etkinlik bitiminden 7 gün içerisinde para hesaba yatıyor ve KYC yaptırmak zorunlu. Ben yine bu tarz böyle para kazanabilecek etkinlikler oldukça sizlere duyuruyor olacağım. Beni takipte kalın, desteklemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.